Bugün her P C oyuncusunun kullandığı W A S D kontrol şemasının aslında tek bir profesyonel oyuncunun kişisel tercihi sayesinde standart haline geldiğini biliyor muydunuz? doksanların ortasına kadar P C oyunlarında bir kontrol standartı yoktu. Herkes ok tuşlarını veya kendine göre tuhaf kombinasyonları kullanırdı. Bu durum özellikle sağ el faredeyken sol elin zıplama, koşma gibi diğer komutlara aynı anda basmasını neredeyse imkansız kılıyordu. Ta ki e-spor yıldızı Dennis Thresh Fong Quake turnuvalarında sahneye çıkana kadar. Thresh o dönem kimsenin aklına gelmeyen bir şey yaptı. Sol elini klavyenin merkezindeki W A S D tuşlarına koydu. Bu basit düzen değişikliği ona inanılmaz bir avantaj sağladı. Artık aynı anda hem hareket edip hem de onlarca farklı komuta anında erişebiliyordu. Rakipleri ne olduğunu anlayamadan turnuvaları domine etti ve bir efsaneye dönüştü. Onun bu ezici başarısını gören ve onu taklit etmek isteyen milyonlarca oyuncu da W A S D şemasını kullanmaya başladı. Kısa süre içinde bu tüm endüstrinin vazgeçilmez standartı haline geldi. Yani bugün kullandığımız o temel kontrol şeması tek bir oyuncunun rekabette avantaj kazanma arayışından ibaretti. Thresh'in başlattığı o rekabetçi avantaj arayışı ise bugün hala devam ediyor. Ama artık klavyenin düzeninde değil, tuşların teknolojisinde. Ve bu devrimin en güzel örneklerinden biri de bir Türk markası olan Wraith Esports'un geliştirdiği V yetmiş beş V iki klavyesi. Bu klavye Rapid Trigger ve yeni nesil Flow Switch teknolojisiyle rakibinizden iki kat daha hızlı tepki vermenizi sağlarken analog tuşları sayesinde karakterinize mutlak bir hareket kontrolü veriyor. Üstelik artık tamamen Türkçe tuş dizilimi seçeneğiyle de geliyor. Kısacası avantaj arayışı Thresh'in klavyenin üzerindeki harfleri değiştirmesinden bugün oyuncuların tuşların içindeki teknolojiyi değiştirmesine evrildi. Siz de avantaj sağlamak istiyorsanız açıklamadaki linkten Wraith V yetmiş beş V ikiye ulaşabilirsiniz. Daha fazla oyun hikayesi için lütfen beni takip etmeyi unutmayın.